Malum hava soğuk. Çekilen astar kurutuluyor. Tamponda vuruklar vardı. Tamponun vuruklarını düzelttiler. Astar çektiler. Motor kaputun ucuna hafiften bir dokunulmuş. Bizim Hasan'ın yüz altısı da yavaş yavaş toparlanıyor. Bu araba ne kadar sürer daha?
Bir gün, bir gün daha sürer.
Bir iki gün daha sürer. Boya atılmadan görmek istiyorum. Bizim Hasan'ın yüz altısını da detaylı göstermek isterdim ama ya dükkanda iş çok kardeşim ya. Yetiştiremiyoruz ki ya. Aslında çocuğun arabasını aşama aşama çekmek isterdim de. Neyse bakalım. Burada bir Şahin'imiz var. Havaya kaldırdık. Çürük çarıklar yapılacak ama orijinal bir Şahin. Çok da fazla bir çürüğü yok. Dış aksamı toplanacak. Yalnız tabanı çürümüş arkadaşlar. Bagajı çürümemiş ama tabanı iki taraftan da çürümüş. Tabanına sa- sac yerleştirecek Soner Usta. Evet. <laughs> Taş devrinde hani ayağın koyuyorsun da böyle yerde gidiyor ya. Ulan arkadaş ya. <laughs> Evet, gelelim bizim Ford Escort'a. Şu anda Escort'umuzun camını söküyor ustalar. Tolga Otocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk usta.
Evet. Şu anda e, silikonları kesiyorsunuz değil mi?
Evet usta.
Evet, camın silikonunu kesiyorlar arkadaşlar. Tabi araba eski ve silikon da yıllanmış olduğu için daha zor kesiliyor. üç beş senelik arabada daha rahat kesiliyor, doğru mu?
Doğru doğrudur usta.
Evet, bayağı da uğraşıyorlar. Camı sağlam çıkarmak maksat. Evet.
Camı sağlam çıkarırlarsa zaten otuzar lira maaş vereceğim.
Kaçar lira?
otuzar lira.
İndir şu elindekini.
İki, iki yemek parası veriyorum.
Camı sağlam çıkarırlarsa
Çıkarırlarsa otuzar lira bahşiş ona. otuz lira ona, otuz lira ona.
yemek parası yani, öyle
Evet.
Usta
yemek parası.
Yemek.
sen eskiden daha bonkördün. otuz lira düşük verdim ben.
<laughs>
Tamam, elli, elli sana, elli sana vereceğim. elliye çıkar. Camı sağlam çıkarırsa, yoksa altı yüz yedi yüz gidecek.
Camı da pahalıdır eski araba diye.
altı yüz yedi yüz milyon.
Yapma ya.
Tabii.
Neyse ama uğraşıyor adamcağızlar, ne yapsın? Ana! Kesiyor la. Bak bak ana. Dur içeriden gösterelim.
Evet. Telle.
Bunlar, bunlar bu meslekteki dürüstlüğün abidesi bunların yaptı.
Değil mi?
Çoğu kırıp çıkıyor.
Kırıyor, yeni camı satıp para kazanmak istiyorlar değil mi?
Evet, mecbur yeni cam taktırıyor. Evet. Oğlum çıktı mı lan?
Evet. Karşılıklı testere kullanır gibi. Maşallah maşallah. Eğer bu cam sağlam çıkarsa var ya, Soner Usta'dan kaptınız ha.
Soner Usta otuzu belki kırk yapabilir o da.
elli yaptı zaten abi.
<laughs> Yaptı mı?
Bize önemli olan yaptı.
Yaptı mı? İyi, yaptıysa tamam.
O zaman tamam.
Bak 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 bak. Onu da araya sokuşturuyor ki az bir şey araya açıyor. Hmm.
Arada
Tolga cam çıkarır bunu ya. Bizim demirci sitesi dördüncü yol kırk numarada Tolga camımız var. Her türlü arabanın camlarını kaskodan, sigortadan değişiyorlar. Ekstradan Tolga'nın eli kabardı. Geç arkadan.
Ne istiyorsun?
Şu cam çıkmadan gitmeyeceğim buradan. Haberiniz olsun. Bakın bakın. İşte bir arabanın ön camı böyle sökülüyor arkadaşlar. <laughs> Silikonlu. Aha, tel kırıldı. Yedeği var mı?
Var tabii ki.
Teli, bunun teli pahalı mı?
Yani usta sayılır. Bunun için özel tabii. Sadece bunu kesmek istedim.
Ha.
Çelik mi?
Aynen abi, piyano teli.
Ha, özel tel.
Evet, çelik özel servis usta.
Soner Usta yavaş yavaş temizlemeye başlamış. Alt tarafları bitirdi. Şuraları komple bitirdi. Bunlara megez çekecek, silikon çekecek. Bir daha çürümesin diye. Eskortumuz yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Kavurmalı.
Tolga özel he?
Kıymalı, kavurmalı.
Vay be.
Tamiratçı. Mor peynir. Bu mu? Ya bu patates bile yedirtmez adam ya.
Buradan mı gidelim, buradan mı?
Bir de bizim İsmail'in oldu.
Tolga mesela bu yıllanmış bir cam ya. Pat diye çürü şey yapmaz değil mi?
Ca- cam mı?
He.
Yok usta, cam öyle kolay kolay eskimez.
Eskimez mi?
Soner Usta nerede?
Gitti, çocuğunu aldı.
He. Vallahi da çıktı. Tolga geç arkadan.
Koltuğun üstü boşsa direkt koltuğun üstüne koy. Boş boş. Bırak.
Aha da çıktı vallahi. Evet arkadaşlar, kolay değil. Şu silikonlar, şu görülen silikonlar arabanın içine su girmesin diye, bir de camı tutsun diye Tolgacığım bunları kesti ve çıkardı. Cafer Usta yine iş üstünde ya. Böyle çalışkan adam görmedim hayatımda ya.
Abim yanında.
Aa, onları kazımak için özel aparat yapmışlar. Bak sen.
Yani bu işin erbabı.
Ben tutayım Tolga.
Gene kokusu.
Ha. Sen onu sıyıracaksın ki Soner Usta çürüğünü çarığını temizleyecek.
Efendim abi. Efendim. Aldım aldım.
Oo.
Soğuttuğu zaman eski yerine gelir Cafer.
Gelmez. O çöktü şiş.
Biz yirmi senedir çoluğu çocuğu bu işten geçindiriyoruz hemşerim.
Şişti. otuz sene, otuz senedir ben bu işe ekmek yiyorum.
Cafer arabayı kurtarıyoruz arabayı. Yoksa bu araba hurdalığa gidecek. Bastır orayı. Bastır oradan da kurtulmasın şuradan. Hadi. Cafer bunun fakültesi yok. Cafer ben faydası edebilirim. Cafer. Ben faydası edeyim Allah'ını seversen.
Tamam, arabalar bir yanaştır faydası.
Yoruldum vallahi ya. Az onunla bunları bir al.
Ya ben sana yok mu diyorum, gel sinyal diyorum hiç.
Al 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 çalışmıyorum. Çalışmıyorum. <laughs> Paydos.
Kendini çok hırpaladın bu eskort yüzünden ha.
Abi adam acele ediyor.
Ya.
Bir de arabanın sahibi acele mi diyor?
Yok Mustafa ediyor.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Cafer. Tamam orayı azıcık yukarı kaldır.
Cafer'im bir dakika. Çok mu çürüktü lan Cafer orası?
Ha, yoktu. Saç yoktu ki görmedin mi?
Yoktu değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Şuraları güzel yapmışsınız lan.
Ha, yok.
Öbür kapıyı açsana Cafer.
Tam yaptık bunu tam.
Vallahi komple saç geçirdiniz he.
Hmm.
Helal olsun Cafer ya. <laughs> İyi tamam hacı.
Onu demiyorum lan. Lan onu demiyorum, onu demiyorum. Yıkamanın olduğu zamanı diyorum ben bu.